Hocam çok geniş bir çalışmanın ürünü. Hoca Efendi çok geniş, çok yönlü bir alim. Tefsirden, hadisten, fıkha kadar temel İslam ilimlerinin hemen hemen hepsi üzerine rahatça konuşabilen, etkin ve yetkin şekilde konuşabilen bir alim. Bu kitabı hazırlarken yani dikkatinizi çeken noktalar neler oldu? Onları bizimle paylaşmak ister misiniz?
Yani öncelikle dediğim gibi Türkçe çalışmaların azlığını fark ettim. Ve hakikaten hayıflandım. Yani hemen hemen Türkiye'nin son yarım asrına damgasını vurmuş ki malum Nilüfer Göle'nin, Ali Bulaç'ın bu yönde çok önemli tahlilleri olmuştu. Yani son Hoca Efendi ve Hizmet Hareketi'ni görmezden gelerek Türkiye'nin son yarım asrını anlama, tahlil etme mümkün değil demişlerdi. Daha başka sosyologlar benzer tespitlerde bulundular. Yani 1900 malum 66'da Hoca Efendi İzmir'e geliyor ve ondan sonra biraz hani Edirne'de, Kırklareli'de daha önceki dönemlerde yaptığı güzel şeyler var. Etrafında beraber olduğu insanlar var ama İzmir'e geldikten sonra biraz hizmet hareketinin oluşmaya, temellerinin atılmaya başladığını düşünürsek, yani 70'li yıllarda artık Hoca Efendi Türkiye'nin bildiği bir insandı. Özellikle 90 yılın 89, 90, 91 yıllarında yurt dışına çıkışlar, yurt dışına açılma başladı. Ve 94 yılında Gazeteci ve Yazarlar Vakfı kuruldu ve ondan sonra özellikle 94, 95, 96 yani Hoca Efendi'nin hem Türkiye'de hem dünyada her zaman gündemin birinci maddesi ne oturdu diyebiliriz artık Hoca Efendi. Çünkü dediğim gibi ilk 94'te mesela Hürriyet ve Sabah gazeteleri Nuriye Akman ve Ertuğrul Özkök'ün yaptığı aynı beraber çıkan bir röportajı oldu ve çok ses getirdi. Ve bundan sonra 95-96'da hemen hemen bütün gazeteler Hoca Efendi ile adeta röportaj yapma yarışına girdiler. Hoca Efendi televizyonlara çıktı, farklı programlara konuk oldu ve Türkiye'nin o gün için en can alıcı meseleleri nelerse bunlar soruldu Hoca Efendi'ye. Özellikle röportajlara bakarsak yani sanattan tasavvufa, felsefeden tarihe ve o gün için Türkiye'nin bir takım güncel meselelerine kadar çok farklı konuların sorulduğunu ve Hoca Efendi'nin fikir beyan ettiğini görüyoruz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani Hoca Efendi'nin aslında o fikri zenginliğini, yapmış olduğu hizmetleri, yapmış olduğu hizmetlerin geriye dönüşünü Türkiye halkı gördü. Hani şu dönemdeki bu algı operasyonlarıyla millette oluşturulan o yalancı tabloya aldanmamak lazım. Bunun ben gelip geçici olduğunu düşünüyorum. Hani şu anda devlet bütün elinde bulundurduğu güç aygıtlarıyla, şiddet aygıtlarıyla yani Hoca Efendi'yi ve hizmet hareketini karalama, itibarsızlaştırma ve hatta şeytanlaştırma adına elinden geleni yapıyor.
Dediğim gibi yani bunu yayınla yapıyor, medyayla yapıyor, daha başka bütün farklı araçları kullanarak yapıyor. Ama bu gerçek bir tablo değil. Yani bu şu anda devletin savaş açtığı, ötekileştirdiği, muhalif ve hatta düşman ilan ettiği bir kesimi bitirme adına kendince ortaya koyduğu çalışmalar. Fakat bunu bir kenara bırakacak olursak, yani Türkiye Hoca Efendi'yi tanımıştı. Röportajlarıyla, televizyon programlarıyla, eserleriyle, hepsinden öte açtığı kurumlarıyla, yaptığı hizmetleriyle 1000'i aşkın okul açtı hizmet Türkiye'de. Yani Türkiye'nin en önemli kaymak tabakasını yetiştirdi. Yıllarca dershanelerde, okullarda, üniversitelerde yetişen çok sayıda insan oldu. Güneydoğu'da yaptığı hizmetler, yardım faaliyetleri, diyalog faaliyetleri ilk defa hizmet vasıtasıyla Türkiye'nin çok farklı fikirlerine sahip olan insanları aynı masa etrafında bir araya buluştu. O 93, 94, 95 yıllarında hususiyle gerek Gazeteci ve Yazarlar Vakfı'nın başlatmış olduğu Abant platformları, gerek verilen iftar yemekleri, gerek daha başka programlar hakikaten Türkiye'de ciddi bir yumuşama oluşturdu farklı kesimler arasında. Hoca Efendi'nin hemen hemen gitmediği gazete kalmadı. Görüşmediği farklı fikirden insan kalmadı. Herkesle görüştü, herkese kucak açtı. Yani böyle bir insanın bu kadar ilgisizliğe kurban gitmesi gerçekten üzdü beni. Yani öncelikle bunu ifade edeyim. Yani eğer bugüne kadar <clears throat> ta malum aslında bu Bediüzzaman Hazretlerini şu anda hükümet hani güzel göstermeye çalışıyor. Hani Bediüzzaman Hazretlerinin yolundan ayrıldığını hatta Hoca Efendi'nin iddia ediyor. Fakat bu devlet politikası tamamen. Yani Bediüzzaman Hazretleri de yaşadığı dönemde bugün Hoca Efendi her neye maruz kaldıysa aynısına fazlasıyla maruz kalmış. Yani Bediüzzaman Hazretlerine de bilindiği üzere zindanları dar etmişler. Yani defalarca zehirlemişler. Oradan oraya sürmüşler. Yani başına gelmedik kalmamış. Ki üstadın eğer şu sözü söylemesi, eğer dinin beni intihardan men etmeseydi bugün Said toprak olurdu sözü ona yaşatılan o zulümlerin, gadirlerin, cevirlerin ne kadar büyük olduğunu bize gösteriyor. Ha bugün devlet onu artık bir tehdit olarak görmediği için, devlet bugün o Risale-i Nur hareketinin takipçilerini kendi çatısı altında topladığı, onlara biat ettirebildiği ve onları yönetebildiği için ha bugün Bediüzzaman'ı artık şeyden, kırmızı kitaptan veya kara listeden çıkardı. Ha bugün listede ne var? Hedefte kim var? Hoca Efendi var.
Dolayısıyla o devletin ceberut yüzünü bugün hizmet hareketi ve Hoca Efendi görüyor. Ama dediğim gibi yani bunu zamanında Bediüzzaman Hazretleri de fazlasıyla gördü. Ve bugün yaşasaydı Bediüzzaman Hazretleri şunu çok rahat ifade edebiliriz. Yani Hoca Efendi'ye reva görülen bugünkü bu karalama, itibarsızlaştırma, zulüm adına, hatta soykırım adına her ne yapılıyorsa aynısı yine yapılırdı. Aynısı yine yapılırdı. Evet, bunu hani bir kenara bırakalım. Şunu demeye çalışıyorum. Yani Hoca Efendi şu dönemdeki bu yapılan saldırıları bir kenara bırakacak olursak Türkiye'nin bildiği, tanıdığı bir insandı. Yani ilahiyatçıların, akademisyenlerin, aydınların bildiği bir insandı. Yani bu kadar ademe mahkum edilmemesi gerekiyordu. Bu kadar görmezden gelinmemesi gerekiyordu. Ama gelinmiş maalesef. Biraz bunu fark etmek hakikaten üzdü benim. İkincisi şunu fark ettim. Çok uzatmadan belki cevaplasam iyi olacak. Siz yine müdahale edin arada ben konuyu zemininden saptırırsam. İkincisi şunu fark ettim.
Buyurun hocam, estağfurullah, devam edin.
Yani Hoca Efendi'nin hakikaten ele alınması gereken ve tahlil edilmesi, üzerinde çalışılması gereken çok farklı yönü var. Yani Hoca Efendi hani buna Türk Müslümanlığı, Anadolu İslamı, işte İslam'ın irfani yorumu vesaire vesaire farklı isimler konuldu. Bazen insanlar isimlere takılabiliyor. Farklı adlandırmalar, farklı insanlarda değişik çağrışımlar yapabiliyor. Biz bu tür isimlendirmeleri bir kenara bırakacak olursak, İslam'ın yorumuyla, hususuyla bu asırdaki insanlara anlatımıyla ilgili ortaya koyduğu yeni çok şey var Hoca Efendi'nin. Hakikaten öne çıkardığı çok farklı şey var. Yani özellikle altını çizdiği çok farklı şey var. O İslam'ın tedriciliğine göre, İslam'ın bugün insanların ihtiyaç duyduğu fikirler, yorumlar nelerse, yani bu noktada Hoca Efendi'nin ortaya koyduğu çok önemli yorumlar var. Çok önemli özellikle o geleneğin modern çağa taşınmasında ne diyelim tefsirler, teviller, yorumlar var. Yani bunların müstakil çalışmalarda ele alınması, incelenmesi lazım. Ben kitabı ilk yazmaya karar verdiğimde kendimce başlıklar çıkarmıştım. Ama dediğiniz gibi hani kitabın hacmi büyüdükçe onların bir kısmını elemek zorunda kaldım. Belirli başlıkları belki daha sonra müstakil çalışırım veya başkaları çalışır diye. Hatta pek çok notlarım olmasına rağmen kitaptan çıkarmak zorunda kaldım. Artık en çok önem verilen, hem bugün insanla bir şey ifade eden hem de Hoca Efendi'nin tanınması, onun fikir dünyasının, entelektüel dünyasının bilinmesi adına en önem verdiğim konular nelerse onları öne çıkardım. Yoksa hani oradaki kitaptaki başlıklara bir o kadar daha eklenebilirdi, daha fazlası da eklenebilirdi. Yani fark ettiğim şeylerden biri o oldu. Hoca Efendi'nin bugüne kadar ortaya koyduğu fikri zenginlik, yani çeşitlilik, getirdiği yorum, bugünün modern meselelerine, modernitenin kucağımıza bıraktığı problemlere veya şöyle diyelim modernitenin yaklaşık bir asırdır, birkaç asırdır meydan okumalarına karşı Hoca Efendi'nin ne tür cevaplar verdiği, ne tür yorumlar yaptığı, yani Batı'yı nasıl anladığı, nasıl algıladığı, Batı medeniyetine, Batı felsefesine karşı ortaya koyduğu çözümler, yorumlar, yani bunların her birinin çok farklı, yani bunlar çalışılmadı manasında demiyorum. Yani hani daha önce farklı yönleriyle bu tür meseleleri ele alan hocalarımız oldu. Onlara haksızlık etmeyelim. Çok kaliteli, en başta da ifade ettim, tebliğler sunuldu, makaleler yazıldı, kitaplar çalışıldı ama yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani Hoca Efendi'nin eserlerine, eserleri derken hem yazılı hem bugüne kadarki o bam telleri olsun, daha önceki vaazları olsun, daha başka sohbetleri, yani onlara bakan bir insan ortaya konulan çalışmaların yetersizliğini görüyor. Yani başka <clears throat> şunu son olarak hani ifade edeyim. Yani Hoca Efendi'nin hakikaten ortaya koyduğu, hani ben önce şunu belki belirterek, altını çizerek daha sonra söyleyeceğim üzerine bina edeyim. Yani az çok son asırda yetişmiş mütefekkirleri tanımaya çalışıyorum. Yani hasreten son 1-2 asırdır öne çıkmış önemli İslam alimlerinin mesela kendimce tespit ederek bütün kitaplarını indirmeye çalıştım. Ve bir arkadaşla mesela her alimin birkaç kitabını okumaya çalışıyoruz beraber. Hani Said Ramazan el-Butiler, Yusuf el-Karadaviler, Muhammed İmareler, kimlerse yani bir 60-70 kadar son asra damgasını vurmuş alimin eserlerini toplamaya çalıştım ve hızlıca neler yazmışlar, hangi konularda yazmışlar. Bugün İslam dünyasının yüz yüze olduğu, karşı karşıya kaldığı temel problemlerle ilgili ortaya neler koyuyorlar, çözüm adına önerileri neler, bunları anlamaya çalışıyorum kendimce. Hani Hoca Efendi'yi de ister istemez kıyasladım sürekli okurken. Yani son asırda yetişmiş İslam dünyasındaki hareketlerle, fikri önderlerle, önde gelen ulemayla sürekli kıyasladım. Hani onların da ortaya koyduğu çok değerli fikirler var. Yani onları görmezden gelme, onlara karşı haksızlık olur. Bu konuda kadirşinas olmamız lazım. Her fikir sahibini takdir etmemiz lazım. Fakat şunu rahatlıkla ifade edebilirim. Yani meselelere Hoca Efendi kadar bütüncül bakan, yani bugün İslam dünyasının geldiği konum, yer neresi? Bugün Müslümanların karşı karşıya olduğu temel problemler neler? Niye İslam dünyası bu perişaniyete, bu geri kalmışlığa maruz kaldı ve bu çukurdan, bu bataklıktan nasıl çıkar? Hangi dinamikleri kullanarak çıkar? Ya bu konuda meselelere Hoca Efendi kadar bütüncül bakan, mahruti bakan, cami yaklaşan ve Çok köklü çözümler üreten ve ürettiği çözümleri sadece fikri seviyede bırakmayıp, evet hani bazı alimler de görebilir ama bunu projelendiren, bunu hakikaten vakaya taşıyan, yani o ürettiği fikirleri faaliyetler halinde, projeler halinde, müesseseler halinde hayatın içine taşıyıp ve uzun süre içerisinde ciddi yol kat eden bir insanla karşılaşmak gerçekten zor. Gerçekten zor. Yani dolayısıyla Hoca Efendi'nin o İslam'a bakışındaki derinlik, Kur'an'a bakışındaki inanmışlık, derinlik, camiiyet ve İslam'ın meselelerini hasreten bu modern asıra taşırken gözettiği bir takım hassasiyetler, öncelikler vesaire vesaire. Yani bu konuların ayrıca masaya yatırılması ve Hoca Efendi'nin bu konularda çok farklı açılardan fikirlerinin tahlil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani kısmen bunlara işaret etmeye çalıştım. Hani Hoca Efendi'ye göre İslam dünyası niye geri kaldı? Hoca Efendi'nin önerdiği çözümler neler? Ama kitapta çok farklı konuları ele aldığım ve asıl maksadım biraz Hoca Efendi'nin o fikri cephesini göstermek olduğu için, yani bu fikirleri tabii başka ulemanın fikirleriyle kıyaslayarak analizlere, derin analizlere tabi tutarak ele alma şansı olmadı. Yani biraz işaret etme, daha sonra bu alanlarda çalışacak insanlara malzeme verme ve onlara alan açma adına belki yer vermiş oldum.